Hipertansiyon olarak da bilinen yüksek tansiyon, doktorlar tarafından sessiz katil olarak değerlendiriliyor. Hissetmiyorsunuz, duymuyorsunuz, görmüyorsunuz. Kalp krizi veya felç olarak kendini gösterene kadar. Yüksek tansiyonun nedenleri çeşitlidir. Yaş ve genetik, üzerinde kontrolümüz olmayan iki faktördür. Bu durumda iyi tolere edilen ilaçlar kullanılarak ayarlanabilir. Yaşam tarzı nedeniyle yüksek tansiyon geliştiren kişilerde durum farklıdır. Obezite, stres, sigara ve tuzlu yiyecekler hipertansiyonu artırır. Kilo vermek, egzersiz yapmak ve daha az tuz tüketmek hafif yüksek kan basıncını düzeltebilir. Hastalık, kan basıncı 89'un üzerinde 139'u aştığında ortaya çıkar. Bir başka videoda size tansiyonun nasıl doğru ölçüleceğini anlatacağım. Yüksek tansiyon konusunda önlem alınmadığı takdirde yıllar sonra ciddi sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Kalp krizi ve felç en kötü sonuçlar arasındadır.